Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız. Ya bir şarkı kapat ya. Hava çok soğuk. Bugün Eyes bitireceğiz arkadaşlar. Bitireceğiz yani, başka bir şey demiyorum. Canavar konumuna girmek, uzak durmak, gözünü bıraktırıp kullan. Allah Allah. Bana bilgi veriyor. Dışarıdan dışarıdan
Para kazandıralım size. altmış üstü Leyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı.
dışarıdan geldim arkadaşlar. Elim buz gibi yani. Donuyorum şu an. Şimdi devam edelim, basacağız. Oyunu bitirmeye odaklanacağız arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah. Başlayalım. Herhalde oyun amacı çantalar bulacağız. Oyun amacı çantalar bulmak. Salın biraz da şunu. Şöyle. Oyun amacı çantalar bulmak. Ha, burada üç tane bulduk beleşten. Oğlum bu rüzgar sesi neymiş ama. İşte çantalar bulacağız. Buraya girdik. Bakalım bir. Çantalar bulmuş. Burada bir tane daha bulduk. Yok. Bitiremedik. Aman dikkat edin, canavar çıkmaz. Burada bir tane daha bulduk. Göz ver. Buraya girelim. Buraya girdik, gitmiş miydik? Yok, gitmedik. Çıkış yeri arkadaşlar. Buradan sağ taraf üst tepede yirmi tane kese topluyorsunuz. Burada bastıktan sonra çıkıyorsunuz. Buraya girelim. Buraya girdik. Buraya şunu şunu. Yani rüzgar bir sus. Açalım. Ha, burada bir tane daha var. Burada vardır hadi. Yok, buraya bakalım. Bak şey, bu tarafı hemen aramanız lazım. Tek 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 açtık mı burayı? Açtık herhalde. Gidiyoruz.
Efendim tenten.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğuna bak. Bodrum'a indi herhalde. Buraya bakalım mı? Bir tane daha bulduk burada arkadaşlar. Bakalım buraya da. Burada bir tane daha bulduk. Burada bir tane daha bulduk. Sorun yok. Çok iyi gidiyor şu an. on tane topladık bile. Burada da bir tane daha bulduk. Buralara girebiliyoruz mu? Girebiliyoruz. Buralar nere oğlum? Var mı buradaki? Aa, burada bir tane daha varmış. Ver bana. on iki tane topladık arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa, diğer tarafta da çıkacaktır eşek gibi. Çıkalım. Ha, göz varmış. Gözü verin bize arkadaşlar. Bismillah.
Kulağım çınladı bu arada. Burası gergin zar görmek alabilirim. Bana ne amına, bana niye soruyor? Oyunu ben oynuyorum. İçine değilim Allah'tan. Bu neredeymiş ya? Bu aşağı katamıyor. Biz tepedeyiz. Korktum ben ya. Bulduk bir tane arkadaşlar. Ya! on dört tane bulduk ya. İyi, şu an iyi gidiyoruz. Bu, bu resimler var. Çok da sikimde değil yani bu resimlere bakma. Bu canavar evlere girmiyordur inşallah. Giriyorsa yarrağı yedik. Bakalım şöyle. Bulduk. Bulduk. on altı tane bulduk. Canavar sinirlenmeye başladı ama sikecek bizi herhalde. Karşımıza çıkmadı ama arkadaşlar. Bu ben girmeye dolaşıp duruyorum ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Oh be. Rahatladım. Buraları açtık ya. Kesin nereye bakacağız bakalım. Buraya bakalım. Bunu aldık arkadaşlar. Gözler iki tane var ya. Gözler canavar nerede olduğunu görüyor. Nerede lan? Ben artık buna koyacağım ha. Orospu çocuk. Çocuğu. Buraya girdik mi biz ya? Yok girmemiştik buraya. Lan bir siktir git. Bak burada gizli bir taş var. Gözümüz yok amına koyayım. Burada. Lan bir siktir git artık aman bana sikeceğim ha. Burada sallanıyor amına koyayım. Buraya baktım. Bu, bunlar da çıkmıyor herhalde ya. Çıkabiliriz. Bunlara gezindik biz. Bodrum katını bulmamız lazım.
Biz aşağı inmemiştik. Rüzgar resmi yapsa yarrağı yemek yani. Rüzgar diyor ki yarrağı dinliyor. Kaç git diyor. Ben sana yarrağım gitmeyeceğim diyor. Ona on yedi. on sekiz. Girebiliyoruz mu buraya? Girdik. Oh. Buraya gel. Ay göz bulduk. Buraya bir tane göz. Gözü bulduk ya. Gözler çok iyi işimize yarıyor amına koyayım. Kulağım çınlıyor benim ya. Bakalım. Ha göz bulduk. Ver gözü. Gözü bul. Ver bize göz altı. Baktık mı biz? Ben gittim yerlerde mi gidiyorum ya? Bismillah. Yok canavar yok burada. Bitti oyun. Bitti oyun şu an. Ama çıkış nerede? Bismillah. Çıkış nerede? Bir dakika haritaya bakmam lazım. Bu haritadan bir yarrak anlamıyorum ki. Vermeye de çok çok. Yeterince var, burayı terk etsem iyi olur diyor. Çıkışı göster terk edeyim orospu çocuğu. Bismillah. Ver bize gözü. Kanka çıkış nerede ya? Kaç. Aa! Aa! Ya kaç. Gelme. Gözünü yani seveyim gelme. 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 Kaç diyor. Kaçıyorum zaten amına koyayım. Kaç. Kaç. Oğlum siktir git artık. Beni sal. Beni sal amını da lan sikerim. Sal beni orospu çocuğu. Orospu çocuğun. Ne oldu? Oh olamaz. Bu oyun bundan eminim resmi aynısı bu yeter. Benim onu görüyorum. Neden onun beni çağırmaya davet ettiği hala gölgeler içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Ananın amını sikeceğim.
Şarkıya bak amına koyayım. Atla. E nasıl gidiyoruz amına? Heh, buradan. Bizi oyna. Bizle oyla. Ananı bir oylarsam görürsün sen. Asla. Git. Evet arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Eyes. Yarram gibi oyun amına koyayım. Yarrak gibi oyun yani. Bitirmesi basit yani. Ben şimdi gitsem köpeğe versem köpek bile bitirir bu oyunu. Başka bir şey yok arkadaşlar. Eyes'in ikinci bölümünü istiyorsanız bir beğeni atın amına koyayım. Beğeni yok. İlk videomu attım otuz kırk beğeni. otuz kırk beğeni bile yok. otuz yirmi otuz tane yirmi tane gör, görüntüleme var. Arkadaşlar herkese Allah'a emanet, sizleri seviyorum. Herkese görüşmek üzere. Ey bir dakika, espri yapacağım. Espri unutmadık. Espri unutmadık. Eyes demek göz demek. Göz demek. Göz demek bu demek. Bu demek bu demek. Hadi hayırlı akşamlar.